Peki bu hani olayın bu kadar internette patlaması, sosyal medyada patlaması, hani vurur yüze bir tanesi falan, o nasıl oldu o?
Ya onu ben hep söylüyorum. Gerçekten çok acayip bir hikayesi var onun. Asla bir PR çalışması değil. Benim izleyenler ve takip edenler zaten ne kadar böyle şeyleri söyleyeceğimi bilirler.
Hayır, planlasan olmaz ki zaten böyle PR
İşte onu söyledim.
Tabii tabii.
çalışması. Evet yani.
Ben bir gün evde oturuyorum. İşte search ediyorum kendimi. Kim ne yazmış falan. Ünlü olma yolunda ilerliyorum ya. Bir bakıyorum iki kişi yazıyor, üç kişi yazıyor. Bir tane çocuk demiş ki vurur yüze ifadesi o kız kimdi bir tanesi?
O kız kimdi bir tanesi?
Evet, ben de dedim ki yani kadınlık duygusu kabarır ya insanın. Evet olabilir. Galiba erkek arkadaşı atılabilir bu mesaj falan. O gün sonrasında işte dedim ki daha yaratıcı neler çıkabilir? 3 gün sonra önüne alamadım arkadaşlar.
Sen bir pasladın değil mi sonra hani? Vurur yüze ifadesi bir tanesini tamamlayın.
Evet evet hadi dedim devam edin. Sonra 4 gün, 3 gün 4 gün sonra önünü hiç alamadım yani.
Sonra çıldırdı millet zaten.
Bu bence şans arkadaşlar ya. Başka bir şey değil yani.
Çok iyiymiş ya.
PR'la falan yapılacak bir şey değil gerçekten öyle.
İşte onu sordum. Dedim ki yani bu PR danışmanları oluyor ya böyle şeylerde.
Ha?
Hepimizin de ihtiyacı olabilir tabii ki. Bunu yapmak istesem ne olurdu? Olmaya da bilirdi dediler. Büyük paralar dönüyor. Olmaya da bilirdi. Veriliyor ama bu biraz şans.
Ya çok acayip bir şey ya.
Çok iyi.
Çok
Müthiş büyüdü ama değil mi?
Evet.
çok neşeli bir kelime.
Abi inanılmaz büyüdü ya.
Acayip yani.
En son bakan attı yani, anlatabiliyor muyum? Yani
Evet.
Tabii canım.
iş bambaşka bir yere.
<laughs>
Obama falan atıyor.
<laughs> İş acayip büyüdü gerçekten de.